Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz önce konuştuklarımızı tekrar edelim bence. Önemliydi.
Valla
Yani saç varken değil mi, hep kısa mı kesildi?
ya Mustafa Bey, dediğim gibi ben e, liseye giderken hep öğretmenler biraz uzattığımızda makası vururlardı kafaya. Gençlik çağlarımızda doyamadık. Ondan sonra yaşayamadık.
Saç varken yaşayamadık.
Okul bitti tam dedik böyle gençliğimizi yaşayalım, bu sefer dökülmeye başladı.
Evet.
Askerden sonra hep açılmaya başladı üst taraf.
Evet.
Hep bir saç eksikliğiyle yaşadık yani hayatımız boyunca. Ee, çocuklar, evlilik falan filan derken bugüne kadar hiç kendimize de bakamadık açıkçası. Yeni yeni dedim hadi bir değişiklik yapayım. Kendi hayatıma bir kazanç olsun düşüncesiyle sizi de gördük.
İlk defa kendimize yatırım yapıyoruz.
Aynen öyle.
Değil mi aslında?
<laughs> Bakalım e, sonuca inşallah beraber göreceğiz.
Değil mi? Kesinlikle. Ee, güzel model yapalım. Sizi kalıcı imajdan böyle üst, üst seviyelere çıkaralım.
Tamam. İnşallah.
Öyle vay ne olmuş falan yapalım yani.
Ona göre görünüşümüzü de değiştiririz dediğiniz gibi.
Tabii evet.
<laughs>
Yani istedikleriniz var ya, aklınızdan geçenleri yapın.
Muhakkak, muhakkak.
Hayat kısa. Tabii ki yani sınırı vardır mutlaka herkesin.
Tabii canım, herkesin.
Ee, onun için onları yapalım ki pişman olmayalım.
Tamam.
İşleme başlıyorum.
Heyecanla beklerim.
Tamam, hadi bakalım. Kişiye özel saçımız burada. Daha hiç açmadım bile. Hemen içeri alacağım laboratuvara. İşleme başlayacağım. Dizayn formu, kalıbı ve saç. Fabrikadan geldiği gibi sevgili takipçilerim. Her zaman söylediğim gibi bu videoda da e, geçmeyeceğim, söyleyeceğim. Fazla açmamak lazım. Çok fazla açılan e, sınır daha sonra kullanımda sıkıntı meydana getirir. Yani e, saç açıklığına uymak lazım. Proteze uymamak lazım. Lütfen kullanıcılar ve kullanacak olanlar buna mutlaka dikkat edil, edilsin. E, protez saça uymayacağız. Saç açıklığına uyacağız. Birinci e, önemli nokta budur. Neresiydi? Sadece sadece işlem yapılan bölgeye. Değil mi? Ha.
Rahat ol. Çok böyle kendini germe üstadım. Herhalde gördüğünüz gibi kalıbın büyüklüğü neyse o. Aldığımız yani kalıp bu. Ee, birkaç ay önce e, buraya getir evladım. Buraya getir. Bakın. Son sınır. Bunun böyle olması gerekiyor. Bunun dışında alınacak saçlar zarar. Yani yazık günah. Bunlar ne güzel saç. Niye keselim bunları? Saçımızı uygulamaya başladık. Kişi özellerde isim soyad burada yazar. Fabrika yazısıdır bu. Sonradan yapılma asla değildir. Kalıbı orada baştan bildirmiştim size. Evet. M K C altyapı modeli. Artık iki bin yirmi beş yılında e, bu yöntemi daha sık bir şekilde göreceksiniz. Evet. Saçımızı yerleştiriyoruz. Kaşlarımızı kaldıralım efendim. Bırakın. Bırakın. Evet. Gördüm. İzimizi gördüm. Tamam. Evet. Evet. Bakalım efendim. Bir kez daha. Bir kez daha kaşlarınızı yukarı kaldırın. Tamam. Gayet güzel yeri. Yeri gayet güzel. Evet. Evet. Tam sınır. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Saçımızı yerleştirdik. Şimdi kesime geçeceğiz. Ben de ilk defa görüyorum beyefendiyi böyle saçlı. Nasıl uzun saç nasıl da yakışıyor ama bu kadar da uzun kullanamayacağı için keseceğiz. Çok uzun çünkü bu. Ama gerçekten doğallık konusunda laf söyletmem. Buralara güvenip gelmişsiniz, öyle değil mi?
Evet.
Çok dikkat ediyorum. Evet. Filtre yok bu arada. Normal video. Canlı yayın gibi.
Hasan Bey, doğallık konusunda sıkıntımız yok. Modeli istediğimiz hale getirebiliriz. Uzunsa kısaltırız. Geriye doğru hafif böyle e, doğal ayrıksız model diyelim. Uyguladım. İstediğimiz gibi tararız. Önemli olan artık saçımız var.
Evet.
Aynayı açıyoruz.
Tamam, hazırım.
Hazırsınız. Tamam. Bu arada sevgili takipçilerim, hepinize selamlar. Uygulamamızı bitirdik. Hasan Bey ilk defa kendisini saçlı görüyor.
Evet.
Renk uyumu mükemmel diyorum ben.
<laughs>
Siz ne diyorsunuz?
Çok güzel. Tabii tabii.
Yani benim fikrim önemli değil. Çok güzel oldu, on numara oldu. İşte bu laflar güzel değil. Burada oturan kişi karar verir buna.
Mükemmel.
Ayrıca yaşınız kaçtı efendim?
elli üç.
Tamam, elli üçe. Bazı videolarda biz çekemediğimizden değil. Ben bu işin Türkiye'de ilk uygulayıcısıyım. Ee, herhangi bir çekemediğim bir şey söz konusu değil. Bazı insanlar kibir yapacağım ama diyor, öğrencim, öğrencim dahi olamazlar. Almam yani bu iş yerine. Adama soruyor kaç yaşındası elli. yirmi yapalım mı abi diyor. Yani bu ne yani? Böyle bir mantık yok.
Yok, o kadar o kadar olamaz.
Çir-, çirkinleşiyoruz. O yüzden evet, gördüğümüz gibi beyefendi gerçek yaşına geri döndü diyelim. Öyle değil mi efendim?
Elinize sağlık. Güzel.
Duygularınızı alayım.
Vallahi dediğim gibi işte gençliğimde hiç uzatamadım. Tadına varamadık saçın. Şu an hakikaten hoşuma gitti.
<laughs> Değişti ya.
Şok oldunuz değil mi? Saç modeli konusunda bir rahatsızlığınız oluştu mu?
Yok. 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 Güzel.
İyi mi?
Güzel güzel iyi.
Yani ne kısa ne uzun.
Yok. Aha.
Değil mi abi?
Evet.
Evet. Şöyle bakalım. Tamam. İyi seçim yapmışız. İyi tasarım yapmışız. Efendim başka bir videoda görüşmek üzere. Hasan Bey, e, teşekkür ederim bu video için.
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sağ olun, size de teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. İle ilgili çok önemli bir konuya değindik. Herkes bunu merak ediyor.
Evet. Ben şahidim zaten. Üç gün var.
Mesela biraz önce bir yorum yaptınız. beş bin lira mı yaptırmış dediniz?
Aynen öyle.
Evet.
Bizim çalışan bir arkadaş var.
Nasıl duruyor?
Abi yani ben takmam ona. Öyle bir şey oldu mu takmam yani öyle bir şey.
Bakın adı, adı üstünde takmam diyorsunuz.
Yani takmam.
Uygulatmam bile başka bir kelime.
Yok. Aynen öyle.
Takmam demek ki anlayın ki şapka gibi.
Takmam yani evet.
Şimdi e, işportada gözlük yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira neyse.
Evet.
Ama gözlükçü de orijinal gözlük on bin lira, on beş bin lira.
Öyle.
O zaman o ikisi de gözlük. Baktığımız zaman ikisi de gözlük. Bu şu anlama gelmiyor. Pahalıyız anlamına gelmiyor ama gerçek saça göre, gerçek sağlığa göre, yani sağlıklı olması sebebiyle hem yapıştırıcılar hem saç telleri, yani yapıştırıcı da önemli burada.
Yok.
Yani kullanılan malzemelerin orijinalliği de önemli.
Evet.
Hem de bu ikide bir kaçıyor. Neden kaçıyor biliyor musunuz sevgili takipçilerim? Bunun biri seni rezil edeceğim gel. Bu biri kafası kes, kafasını kesmiş yani tıraş etmemiş. Kim kesti oğlum bunu? İsim verme. Onu döveceğim. Böyle saç kesilir mi? Burada mı kestiler?
Evet abi.
Bir daha kestireceğim mi?
Biraz uzasın kestirmem.
Ha, dedim sana bak seni rezil edeceğim diye. Tamam mı? Şimdi e, gerçek protez saçın e, fiyatı tabii ki işportadaki gibi değil. O yüzden bunu lütfen altını çizerek belirtelim. Çok güzel bir konuya değindiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum efendim. Bu arada kamera bazen başka yerlere bakıyor.
Ben teşekkür
Yani doğal çekimlerimize devam ediyoruz.